Koş hadi, koş hadi, koş.
Koş özgürce ormanda.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Yelen uçuşsun rüzgarda.
Koş hadi, koş hadi, koş.
Doru gidiyor dört nala.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Karatay hemen yanında.
Hadi koş, hadi koş, hadi koş.
Peşinden ayrılmaz sürünün.
Koş Doru, koş Doru, koş.
Her gün yeni bir macera. Doru başlıyor. Ah Alaca affedersin. Geciktim. Piknik için bize yiyecek bir şeyler hazırladım. Bunu da sana öğreteceğim ip oyunları için getirdim.
Bunu ben alırım. Hadi bir an önce gidelim. Saklı Gölü çok seveceksin.
Saklı Göl mü? Saklı Göl çok uzak.
Şşş, söylenmek için vakit yok Karatay. Onları gözden kaybetmemeliyiz. Hadi.
Size bu tayların bir şeyler çevirdiklerini söylemiştim.
İyi de patron, neden onları şimdi yakalamıyoruz ki?
Doğru zamanda hamle yapmalıyız. O yüzden şimdi sessiz olun ve takip edin.
Tamam, tamam patron.
Hadi Ilgın, geldik sayılır.
Bekle beni Alaca.
Acele et Karatay.
Gidiyorum zaten. Yalnız buraya ne zamandır gelmiyoruz biz? Bu köprü son gördüğümde yıkılmak üzereydi. Birileri onarmış olmalı.
Evet. Bu kez köprüden başına bir şey gelmeden geçiyor olmam benim de dikkatimi çekti. <laughs>
Aman ne komik.
Ah, ne manzara ama.
Saklı Göl'ü çok özlediğimi şu an fark ettim biliyor musun?
Ha, evet, ben de. Hı? Bir dakika. Bizimkiler nerede?
Olamaz. Kaybettik onları işte.
Hmm, köprüden sonra gidebilecekleri başka bir yer yok ki.
O zaman neden onları göremiyoruz?
Sürpriz!
Ha!
Ha!
Al.
Oh.
Bu yapraklar da amma kaşındırdı.
Şimdi ne yapıyoruz patron?
Size doğru zamanı beklememiz gerektiğini söylemiştim. Artık tamamen avucumuzdalar. Ama yine de bu işi garantiye alsak iyi olur.
Hah, ne yani? Sizi takip ettiğimizi biliyor muydunuz?
Evet. Dün meyve bahçesinden beri hep arkamızdasınız.
Hem de ilk andan beri biliyorlarmış.
Peki bize kızmadınız mı?
Aslında kızmamız gerekirdi. Ama amacınızın bizi korumak olduğunu bildiğimiz için sizi pikniğe getirelim dedik.
Hadi bakalım. İp atlama zamanı. Herkes göl kenarına.
Bari bildiğinizi daha önce söyleseydiniz de o kadar badire atlatmak zorunda kalmasaydık.
Aa, boş ver Karatay. Hadi ip atlama zamanı.
İp atlama da ne? Başımıza daha neler gelecek. <laughs> Bu kadar eğlenceli bir şey olacağı hiç aklıma gelmemişti. Hay sen çok yaşa Ilgın. Nereden aklına geldi bu oyun?
Hadi artık. Sıra bizde.
Daha yeni başlamadık mı? Ne çabuk yüz oldu.
Neredeyse yüz elli oldu Karatay. Mızıkçılık yapma.
İyi. Tamam. Hadi gelin bari.
Bir, iki, üç, dört.
Hop.
Beş, altı, yedi. Bilin bakalım kimler geldi.
Ha?
Hı?
Ku, ku, kurtlar!
<laughs> Bakın nasıl bildi ama.
Hı. Sakın kardeşlerimize dokunayım deme.
Hatta aklından bile geçirme.
Aksi halde ne olur? Yoksa ip atlamama izin vermez misiniz? <laughs>
Kaç Ilgın, kaç.
Dur bakalım ufaklık.
Bizimkiler ufak insan arkadaşınızla oyalanırken ben de sizinle ilgileneyim bari.
Karatay, ben bunu hallederim. Sen Ilgın'a yardım et.
Şey, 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 sanırım onun pek yardıma ihtiyacı yok.
Aa.
Sizi şirin kurtlar. Demek tek istediğiniz oyundu ha?
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Engel olamıyoruz patron.
Ben hiç <laughs> bu kadar <laughs> gülmemiştim.
Çabuk kalkın ayağa. Yoksa ben oraya gelirsem
Yoksa sen de mi oyun istiyorsun kurtçuk? Hanimiş koca kurt?
Gelme. Gelme diyorum bak. <laughs> Yapma. <laughs>
Bu olanlar gerçek mi? Yoksa ben rüyada mıyım?
Eğer bu bir rüyaysa hepimiz aynı anda görüyoruz Alaca.
Sen çok tatlı bir kurtsun.
<laughs> Bak seni yerim ha. <laughs> Kime diyorum? <laughs> Benim bu ormanda bir ağırlığım var çocuk. <laughs> Yapma. <laughs> Ne olur yapma. <laughs> O çocuğu bizden uzak tutun.
Aa, neden öyle diyorsun kurtçuk? Az önce çok neşeliydin. <laughs>
Haklılar patron.
Biraz daha gıdıklansak olmaz mı?
Bakın, bu olanları unutalım ve herkes yoluna gitsin, tamam mı?
<laughs> Sevilmek ve gülmek o kadar da kötü bir şey değil. Biraz sakinleş artık.
Tabii tabii, o dediğinden evet. Siz de kalkın da gidelim artık.
Şey, patron, köprü ne olacak?
Ha?
Hı? Ne olmuş köprüye? Bunu nasıl yaparsınız?
Ee, patron dedi ki, köprü olmazsa kaçabilecekleri yol da olmaz dedi.
Cidden, çok merak ediyorum. Farz edelim ki amacınıza ulaştınız ve bizi avladınız. Ki bu imkansız. Ardından siz nasıl karşıya geçecektiniz?
Ee, ben şey... Ne olmuş yani? Herkes hata yapabilir.
Ne yapacağız Doru?
Aslında uzun zaman önce Kırat bizi gizli bir geçitten buraya getirmişti. Ama aynı yolu tekrar bulabilir miyim bilmiyorum.
Heh, tabii ya. Sanırım ben o geçidi biliyorum. Beni takip edin.
Ona güvenebilir miyiz?
Şu an karşıya geçmek için başka bir seçeneğimiz yok sanırım. Ama yine de siz arkamda kalın.
Bu kadar endişelenmeyin canım. Bir numara çevirmeye kalkarsa üzerine ılgını salarız.
Haha, başardık. Artık karşı taraftayız.
Demek ki sizi avladıktan sonra bu yoldan dönmeyi planlıyormuşum.
Aman ne inandırıcı.
Bugün bizi tuzağa düşürmeye çalıştınız. Üstüne bir de sizin yüzünüzden saklı gölde mahsur kalıyorduk. Ama yine de karşı tarafa sizin sayenizde geçtik. Bunun için teşekkürler.
Ee, şey, e, bugün hepimiz için çok tuhaf bir gündü. Şimdi gidiyoruz. Fakat daha sonra her şey kaldığı yerden devam edecek. Haberiniz olsun. Hadi!
Biraz daha kalıp Ilgın'la oynamak istemez miydiniz?
Birlikte çok eğleniyordunuz.
<laughs>
Evet patron, çok eğleniyorduk. Ne dedim ki şimdi ben?
Bugün çok cesurdun Ilgın.
Sevginle kurtları bile dize getirdin.
Sen bir numarasın.
O yüzden eve gidene kadar <clears throat> seni sırtımızda taşıyacağız. <laughs>
<laughs> Rüzgarı hissediyorum. <laughs>